Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi e, ben bugün Rodeo Hank aldım. Şöyle aldım arkadaşlar. kırk dokuz elmas, yüz doksan dokuz elmastan kırk dokuz elmasa indirim geldi. Ben de Rodeo Hank aldım arkadaşlar. Hatta göstereyim size Rodeo Hank. Görüyorsunuz zaten ekranda şu anda. Bir de ben e, geçen videomda e, yani en son shorts videosu atmıştım da geçen uzun videomda, shorts videosu değil yani, şu patiyoloji ile yani Kadir abimle V S attığım videonun yorumlarına Jaguar totemi Meg çıkardığımı yazmıştım yorumlarıma, e, kendi videomda. Merak edenler olabilir belki. Merak edenler için göstereyim şu kostümü. Jaguar totemi Meg. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi bir Rodeo Hank ile oynayalım. Arkadaşlar bu arada aranızda kırk dokuz elmasa Rodeo Hank alanlar var mı? Alanlar yoruma yazsın kırk dokuz elmasa. Şu ikinci yükü de aldım. Şimdi üçüncü yükü alıyorum. Aa, Griff var orada. Burada da bir, bir Griff var. Burada Colette var. Altı yüklü. Çalıları kontrol ediyorum da çalıda hiç kimse yok. Aa, Squeak var orada. Öldüm. Şimdi bir daha oynayacağım arkadaşlar.
Burada bir tane normal Eevee var. Bir de Mothra Eevee var. Öldüm maalesef ki yine. Bir maç daha oynayacağım arkadaşlar. Orada şu anda üç yüklü Clancy var. Clancy'yi de henüz maalesef ki alamadım arkadaşlar. Draco geliyor. Hem de beş yüklü.
mister P'nin şu taretini öldüreyim ben de. Gaz bulutuyla öldü zaten. Clancy'yi de şöyle bir öldürelim. Neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay.